Bilindiği üzere bu hafta sonu bizim bir kış festivalimiz var burada. Tabii bir kısmı kayak tesisimizi esasında Çambaşı Yaylamızın merkezinde bu festivalimizi yapacağız. Ama tabii kayak tesisi bağlantısı olduğu için buraya da yoğun bir katılım vatandaşlarımızdan bekliyoruz. Telesiyej hattını kullanmalarını tabii öngördüğümüz için biz de öncesinde, festivalimizin öncesinde bir tatbikat yapmayı düşündük. Tabii bu tatbikatımız aslında kurumlar arası işbirliğinin ciddi bir boyutunu gösteriyor. Çünkü burada AFAD'ımız burada, JAKTİM'imiz burada, ANDA Arama Kurtarma Sivil Toplum Kuruluşumuz burada, 112'miz aynı şekilde burada, Orbel, Büyükşehir Belediye'mizin Orbel görevlileri burada. 35 kişilik bir personel katılımıyla burada elektrik arızası sebebiyle kabinde mahsur kalan vatandaşımızın kurtarılması konusunu ele alan bir tatbikat gerçekleştiriyoruz. Bu yaptığımız tatbikatla da, festival öncesi yaptığımız bu tatbikatta vatandaşlarımıza güven aşılıyoruz. Diyoruz ki sizleri burada misafir etmek istiyoruz. Tatilinizi, hafta sonunuzu geçirebilirsiniz. Biz de kurumlar olarak, kurumlar arası işbirliğiyle buna hazır olduğumuzu göstermek için bugün buradayız. Tabii iki konumuzu kapsıyor senaryomuz. Birincisi elektrik arızası sebebiyle hatların durması ve kabinde bir vatandaşımızın mahsur kalması üzerine kurtarılması konusunu alıyor. İkinci tatbikat konumuzda kayak yapan vatandaşımızın düşmesi sonucu ayağının kırılması, incinmesi sonucu alanda mahsur kalmasını ve kurtarılıp sağlık görevlilerine ambulansa sevk edilmesini konu alıyor. JAKTİM'imiz etkin bir şekilde burada bu koordinasyonda görev üstlenmiş durumda. 20 günlüğüne buradalar. Tabii Tatbikatta arkada görüldüğü üzere JAKTİM'imizin olaylara hızlı bir şekilde müdahale ettiği, hazır, antrenmanlı olduğu görülüyor. Bu da bizleri fazlasıyla memnun ediyor. Vatandaşlarımız rahatlıkla burada seyahatlerini gerçekleştirebilirler, konaklayabilirler. Çambaşı Yaylamızı biliyorsunuz, tarihten alan bir ünvanı var. Burası sığınılacak bir liman özelliğini kapsıyor. Bu da nereden geliyor? Biliyorsunuz Ordu sahillerinde sıtma hastalığı önceki yıllarda baş göstermişti. Sıtma hastalığından uzaklaşmak, kaçmak isteyen vatandaşlarımız Çambaşı Yaylası'na geliyordu. Ve bütün kurumlar burada teşkilatlanmıştı. Kaymakamlığımız, PTT'miz, Orman Teşkilatımız, gazetenin bile burada yaylamızda çıktığı bilgisi var, tarihsel bilgisi var. Tarihten aldığımız sığınılacak liman özelliğini şu anda da biz gösteriyoruz. Vatandaşlarımız güvenle burada seyahat edebilir, burada konaklayabilir, telesiyejden faydalanabilir. Biz buradayız. Herkesi bekliyoruz.
Ayakları çıkartın olmadı.
Yavaş. Fazla sarsmadan.
1, 2, 3.
Evet, kaldıralım.
Evet, hatta her yerde.
Dikkat edelim. Ortadan daha kimse
Sağ taraf devam etsin.
Ortadan seviye.
Bir kişi daha yukarı gelsin herhalde.
Çek.